Türkler akıllı, üçkağıtçı zekada ikinci ya da üçüncüye gelebiliyorlar. Yani önde gene e, İranlar var, e, İtalyanlar var, Habeşler olabilir. E, Hristiyan ülkelerden pek çıkmıyor. Akıllı, sahtekar zekası. Genelde Müslüman ülkelerden çıkıyor. Dinbazlık, Türkler birinciye geliyor. Ee, biz biraz sahtekar dinbazıyız. Maalesef içimizde çok. İkinciye daha uzaktaki ülkeler <laughs> geliyor. Pakistan, Habeşistan, Orta Doğu'daki diğer bazı Müslüman ülkelerin insanları var. Genel olarak saymayacağım.